Arkadaşlar şu an üstüm ıslak, sizinle konuşuyorum. Seval Aşkın kanalına bomba gibi videolar çekiyoruz. Harika aile rutinleri, çok güzel challenge'lar yapıyoruz. Lütfen Seval Aşkın kanalını gelin ziyaret edin. Oradaki harika videoları izleyin ve bol bol yorum yapın, tamam mı? Hepinize merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Size geçen gün söylediğim gibi aile rutini yapıyoruz. Ailemiz tatile gitmişti. Hemen şimdi gidiyoruz ve bakıyoruz nereye gitmişler, ne yapmışlar, nasıl bir tatilleri geçiyor, hep birlikte onlara bakacağız. Arkadaşlar video içerisinde kalmaya devam edin. Sizin için bir sürprizim var. Bu sürprizi duyunca çok sevineceksiniz. Arkadaşlar bakın, karakterlerimiz burada. Ay inanamıyorum, bu evin hali ne böyle? Hayatım ben hazırım. Bu kıyafetleri kirlilere mi atayım canım? Evet hayatım, meyve hazırladım çocuklara denizden gelince yerler diye. Şöyle koyayım, hemen çıkalım. Ay inanamıyorum, bu evlerin hali ne böyle? Siz ne yaptınız çocuklar, dağıtmışsınız her yeri. Lütfen hemen buraları toplayın. Anneciğim ben daha bebeğim, o yüzden buraları toplayamam. Evet anne, ben de bebeğim. Beni unuttunuz galiba, ben de bebeğim. Yavrum ama çok dağıtmışsınız buraları, böyle olmaz ki. Ben her gün her gün buraları toplayıp sonra denize gidip sonra size yemek hazırlayıp çamaşırlarınızı yıkayıp ütünüzü yapamam. Ay anne, konuşurken yorulmadın mı? Ben seni dinlerken yoruldum. Kızım ne yapayım o zaman, siz de biraz derli toplu olun. Anneciğim hadi denize gidelim, ben çok e, terledim, denize girip çulup çulup yüzmek istiyorum. Ay çok tatlısınız. Tamam o zaman hadi denize gidelim, gelince buraları toplarız. Ay tamam dur, şöyle durun da sizle bir selfie yapayım küçükler. <laughs> Arkadaşlar bakın, bunlar benim kardeşlerim. Hadi gidelim. Hayatım onları kirlilere atacaksın tabii ki de. Tamam canım, şöyle bırakayım, sen atarsın kirlileri o zaman. Çöpe atacağım yakında sizin bütün eşyalarınızı çöpe. Tamam canım, sinirlenme. Gelin bakalım çocuklar, çıkıyoruz. Ay malzemeleri unuttum. Şunları da alayım, öyle çıkalım. Ay. Şöyle şunu. Ay dur. Şunu şöyle koluma takayım. Şunu da şöyle elime alayım. Tamamdır. Eksiklerimiz yok. Umarım her şeyi almışımdır. Ay tokam düştü. Anneciğim ben biraz buralarda dolaşabilir miyim? Siz denize gidin. Ben hemen peşinizden gelirim. Buraları video çekmek istiyorum. Arkadaşlarıma vlog hazırlayacağım. Tamam Sevalciğim, o zaman sen burada takıl. Hadi hayatım biz gidelim. Gelin bakalım çocuklar. Gidiyoruz. Oley, denize gireceğiz. Yuppi. Anne biz içecek bir şeyler istiyoruz. Dondurma istiyoruz. Soğuk içecek istiyoruz anne. Tamam canım. Hayatım şuradan çocuklara dondurma alalım da serinlesinler. Denize giderken yerler. Tamam hayatım. Hanımefendi biz şuradan dondurma alabilir miyiz? Ben çilekli istiyorum.
Baba ben e, limon istiyorum. Al bakalım. Baba ben dondurma istemiyorum, ben içecek istiyorum. Tamam oğlum. Hanımefendi oğlum içecek istiyormuş. Şöyle şuradan içecek alabilir miyiz? Aa, bu olmadı. Şey, makinemiz bozuk da sonra gelseniz olur mu? Baba o zaman ben de dondurma alayım ya. Al oğlum. Hadi gidelim. Hayatım çocuklar da gözün olsun, bak kaybolmasınlar. Tamam canım, merak etme. Hadi bakalım bebişler, gidiyoruz. Şöyle geçelim o tarafa. Çocuklar burayı beğendiniz mi? Ay çok beğendik. Bayıldım bayıldım ben buraya. Ben denize giriyorum. Gel kardeşim, biz de seninle şurada kumlarla oynayalım. Tamam olur. Hayatım sen de garson çağırır mısın? Soğuk bir şeyler içelim. Tamam canım. Hey pardon, bakar mısınız? Şunları da bırakayım elimden. Merhaba efendim, hoş geldiniz. Burası dünyanın en güzel tatil yeridir. Teşekkürler. Ee, beyefendi bize iki tane soğuk içecek getirir misiniz? Buyurun, size harika Hindistan cevizi suları vereyim. Bunlar muhteşem içecekler. Gerçekten çok lezzetliymiş hayatım. Teşekkür ederim, serinledim. İstediğiniz başka bir şey olursa beni çağırabilirsiniz. Ben hemen şurada lobide olacağım. Hayatım çok güzel. Baba gelsene yüzelim birlikte. Baba baba. Hayatım ben gideyim de biraz Mete ile yüzeyim. Şu çantamı sana bırakayım. Ay hemen yattım, ne kadar yorulmuşum. Şu çantamı sana bırakayım canım. Aman dikkat et, bak içerisinde kaybolacak şeyler var. Sonra hiçbir şeyimiz olmaz. Paralarımızın hepsi boşa gider. Tamam tamam, merak etme. Şu ayakkabılarımı da çıkartayım. İşte oldu. Geldim oğlum. Hadi birlikte yüzelim canım benim. Bak şimdi sana gösteriyorum. Buradaki kumlardan alıyorsun. Şöyle şöyle bunun içerisine atıyorsun. Sonra bunu böyle eline alıp sonra böyle deviriyorsun. Bak şimdi böyle, tamam mı? Tamam kardeşim. Ben bunların yerini değiştireceğim. Çok güzel bir kale yapacağım. Benim kalem böyle küçük küçük evler olacak. Bak bunların hepsi birbirine yakın küçük küçük evler olacak. Bak böyle gördün mü Şirin babanın evleri gibi. Bu senin evin olsun, bu da benim evim olsun. Bunlar da böyle burada dursun. Bunlar da evimizin bahçesi olsun. Ya böyle ev mi olur, saçmalama. Bu ne biçim ev böyle? Aman bana ne ya, beğenmiyorsan kendin yap. Ben de yüzmeye gidiyorum. Baba beni biraz yüzdürsene, korkuyorum. Tamam kızım, gel yüzelim birlikte. Bak hop. Anne bize bak, resmimizi çek babamla.
Ben de o zaman Mete'nin yanına giderim. Hadi kardeşim seninle yarış yapalım. Hadi yapalım. Babama ilk ulaşan kazanır. Ay onlar denizde oynuyorken ben de şurada birazcık dinleneyim. Şu elimdeki içeceği bırakayım da. Hmm, ne kadar yorulmuşum. Şöyle biraz dinlenmek istiyorum. Arkadaşlar bakın burası da tatile geldiğimiz yerdeki gezdiğimiz yerler. Bakın burada hanımefendiler sohbet ediyorlar. Bakayım şöyle. Ay buraya, burası otobüs durağı. Benim burada ne işim var? Burada durmayacağım. Şöyle gideyim. <gasps> Ay ne kadar güzel tokalar bunlar. Bunu ben takmak istiyorum. Benim alabilir mi? Tabii ki de bunlar bizim size hediyelerimiz. Ay ne kadar güzel bir karşılama. Şu içeceği de elime alayım. Ay bir fotoğraf çekmek istiyorum bu içecekle. Bakın arkadaşlar bana bir ikram oldu. Ay beyefendi kulağınızdaki çiçek çok güzelmiş. Onu bana verir misiniz lütfen? Onu çok beğendim. O benim olsun. Ama küçük hanım siz de gördüğünüz her şeyi istiyorsunuz. Aman büyük istemiyorum. Al senin olsun. Ben şuradan sahile annemlerin yanına geçeceğim. İşte buradan gidebilirim. Ay ne kadar güzel yerler. Buralara bayıldım. Kolay gelsin beyefendi. Hemen şöyle şuradan sahile geçeceğim. Ben annemle babamın yanına gidiyorum. Özlediniz mi beni? Denize gireceğim hemen. Şöyle şunu bırakayım. Şöyle bir fotoğraf daha çekeyim. Arkadaşlar ailemle deniz keyfi. Tamamdır, şunu da bırakayım. Anne uyan. Ay annem de uykuya dalmış. Ben de şöyle biraz yüzeyim. Oh be ne kadar rahat. Baba hadi yüzelim. Evet bakalım kimse etrafta çantasını, cüzdanını bırakmış mı? Şöyle bakayım. Merhaba beyefendi. Merhaba. Şöyle bakayım. Herkes de eşyalarının başında ya. Bu ne böyle? Ve çocuklar oyun oynarken ben de şuradaki çantayı alabilirim. Şunu gözüme takayım da kimse beni tanımasın. Şunu alayım. Tamamdır. Şu zaten başka cüzdan, şöyle gizli bir yere atayım. Ay gözlüğüm düştü. Tamamdır. Şöyle çaktırmadan gidebilirim. Şöyle şöyle gideyim. Beyefendi durun bakalım, siz nereye gidiyorsunuz? Ah, ay ne oldu? Ne oldu şimdi burada? Ay, ay uyu, uyumuşum resmen. Hanımefendi dikkatli baksanıza. Beyefendi sizin çantanızı çaldı. Ne? İnanamıyorum, kocamın çantası. Bırakın beyefendi onu hemen. Şey bu benim çantam.
Hayır hayır yalan söylüyor. Bakın onun çantası burada, gördünüz mü? Bakın burada çantasını attı. Al şu çantanı. Hayır, kocamın çantasını aldı. Sizden şikayetçi olacağım. Uf. Ben kaçıyorum buradan. Efendi çok teşekkür ederim. Hanımefendi size de çok teşekkür ederim. Bir daha böyle deniz kenarına geldiğinizde öyle böyle uyumazsınız hanımefendi. Yoksa böyle çantalarınızı çaldırırsınız. Ay tamam tamam uyumam bir daha, şöyle durayım. Ay bunun da geçmiş olsun efendim. Ay çok kötüydü. Ya çanta çalınsaydı hiç paramız kalmayacaktı.
Arkadaşlar şu an üstüm ıslak, sizinle konuşuyorum. Seval Aşkın kanalına bomba gibi videolar çekiyoruz. Harika aile rutinleri, çok güzel challenge'lar yapıyoruz. Lütfen Seval Aşkın kanalını gelin ziyaret edin. Oradaki harika videoları izleyin ve bol bol yorum yapın, tamam mı?
Evet arkadaşlar, bir aile rutini hikayemizin daha sonuna geldik. Aile tatili vlogu beğendiniz mi arkadaşlar? Beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yazmayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı, aboneyseniz de bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinize çok öpüyorum ve çok seviyorum. Görüşürüz arkadaşlar. Hoşçakalın.